Kars'ın en ilgi çeken yerlerinden biri ise her yıl üzeri tamamen donan Çıldır Gölü.
Kars'a geldik trenimizle, sonrasında da Çıldır Gölü'ne geldik. Çıldır yüz yirmi üç kilometre karelik bir alana sahip Çıldır Gölü. Fakat gölün üzerindeyiz. Nasıl gölün üzerindeyiz? Çünkü göl buz tutmuş. Aynı şu anda bizim olduğumuz gibi. Biz de buz tuttuk. Daha da tutacağız gibi gözüküyor. Şu anda bir gölün, dev gibi bir gölün üzerinde böyle gezmek çok enteresan. Şimdi atlara biniyoruz. At arabalarıyla balığa gidiyoruz. Balıkta da Eskimo usulü balık avlayacağız. Hazırsanız başlıyoruz. Biz donduk ama hazırız. Hadi gidelim. Ya seni tanıyalım. Senin hayatın belgesel olmuş öyle mi ya?
Evet Alp abi, Çıldır Gölü üzerinde hayatım belgesel oldu. Fenomen kızakçı Dural Daşdemir ben. İşte buraya gelen misafirlerimizle böyle güzel bir atlı kızak gezintisi yapıyoruz. Balık tutacağımız alana geldik.
Hayatımda bir ilki yaşıyorum. Bunu da sizlerle paylaştığım için inanılmaz mutluyum.
Her gün tuttuğumuz balık bir de senin şansına hiç çıkmazsa Alp abi.
Mümkün değil. Mümkün değil ya. Bak.
Hah geldi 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 geldi.
Geldi. Bravo.
Vallahi geldi. Aa bitti, balık da geldi.